Yüzünü göstermeden video atan en iyi Türk NYGMA demiş. NYGMA. Bilmiyorum. Bakalım NYGMA kimmiş. Buyurun arkadaşlar. Kimmiş bu kardeşimiz?
Herkesin
Ne oldu oğlum? Merhaba, ben NYGMA. Merhaba da yok, ben götümden uydurdum. Merhaba yazmamış adam. Tarih, bilim, teknoloji gelişmeler, teoriler ve gizemli olaylar hakkında videolar yapıyorum. Kalite bir video için uzun zamanlar harcıyorum ve bu yüzden haftada bir veya iki video yüklüyorum. Keyifli seyirler. Şimdi arkadaşlar bakalım bu kardeşimiz neler yapmış. NYGMA adamdır diyor. Clickbait show diyor. Düz dünyacı demiş. Şöyle bir en popüler yapayım. İnternet kötü mü demiş. Mona Lisa'daki sır çözüldü. Illuminati kızı psikopat Poppy ifşa. Kim bu Benjamin Bennett, amacı ne? Orkun Aref araba çarpma sihirbazlığı. Poppy bize yalan mı söyledi? Filozof Atakan kurgu mu? Koyulan bak tüm videoları unutun. Şuna girelim.
各位亲友们，各位长辈们，这个疫情。
Ve bazı kurumlar virüsün sadece 5-10 bin kişide var olduğunu
Arkadaşlar kısaca yüzünü göstermeden güzel bir şekilde yayın yapmış. Uyuyamayacağım korkuyorum diyor. Tamam, daha bakmayalım. Kardeşimiz Nigma'yı da bu konuda tebrik ediyorum. Bu kardeşimiz eğer her kimse güzel videolar yapıyor.